Herkese merhabalar. Yeni bir video ve proje ile birlikteyiz. Bir önceki projemizde 3205 MOSFET'lerimizle birlikte oldukça güçlü bir indüksiyon ısıtıcı yapmıştık. Ve yaptığımız bu indüksiyon ısıtıcı ile birlikte elimde gördüğünüz ve 10 mm kalınlığındaki bu matkabı ısıtarak akkor haline getirmiştik. Bu defaki projemiz diğerinden biraz daha farklı ancak aynı mantık üzerine kurulu. Hazırladığım indüksiyon ısıtıcıda hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Bu bildiğiniz bir önceki projemizdeki indüksiyon ısıtıcı. Eğer ilk kez denk gelip izlediyseniz hemen açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak bu projenin yapım videosuna ulaşabilirsiniz. Bu defa bu indüksiyon ısıtıcıyı kullanarak kablosuz enerji transferi yapacağım arkadaşlar. İndüksiyon ısıtıcıyı bozmak istemiyorum. Zaten bozmanıza gerek de yok. Bu şekliyle kablosuz enerji transferi için yeterli olacaktır. Önceki projemde kullandığım 2 adet 12 volt 20 amperlik jel aküden faydalanacağım. Devreye toplamda 24 voltluk bir gerilim uygulayacağım. Ve uyguladığımız gerilimle şu an elimde gördüğünüz 220 volt 100 wattlık bir lambayı kablosuz olarak yakacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için bir alıcı bobin hazırlamamız gerekiyor. Bobinimizi hemen sizlerle paylaşalım ve sistemimizi çalıştıralım. Zamanınızı almamak adına sarım işlemini göstermiyorum. Zaten normal sarıyorsunuz arkadaşlar. 0.4 mm kalınlığındaki teli şöyle dairesel bir şekilde 30 tur olarak sardım ve iki tane ucum var. Uçlarımı çıkarttım. Uçlarımdan bir tanesini lambanın gövdesine lehimliyorum. Bakın bir tanesini buraya tutturacağız. Diğerini de arkadaşlar diğer kutbumuza, yani lambamızın diğer ucuna lehimleyelim. Ardından yapmamız gereken tek şey indüksiyon ısıtıcımıza güç vermek. Ortamdaki ışığı birazcık azalttım. Akülerin birbirine seri bağlı. Artı kutbum burada ve şu anda gördüğünüz gibi bağlı. Eksi kutbum da yine akünün kutup başından bağlı. Şimdi tek yapmamız gereken şey indüksiyon ısıtıcımıza güç vermek. İndüksiyon ısıtıcımın güç bağlantısını yapıyorum. Şöyle bağlantıyı oluşturdum arkadaşlar. Bakın tek yapmam gereken şey lambayı buraya yaklaştırmak. Gördüğünüz gibi lambayı değil bobini yaklaştırmam yetiyor. Şu anda 220 voltluk lambaya enerji transferi yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yine farklı açılardan paylaşacağım. Bakın. Lambamızın ne kadar parlak bir şekilde yandığını görebilirsiniz. Çalışırken farklı bir açıdan gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Şu an lamba elimi çarptı biraz. Şöyle gösterelim bakın.
Şu an 220 voltu havadan transfer etmiş olduk. Böylece basit bir şekilde 220 voltu havada transfer etmiş olduk arkadaşlar. MOSFET'ler gerçekten fazla ısınıyor. MOSFET'leri soğutmayı unutmayın. Onun haricinde dikkat etmeniz gereken noktaları zaten yapım videosunda anlatmıştım arkadaşlar. Uzun süre kullanım için MOSFET'leri mutlaka bir fan ile soğutun ve daha büyük soğutuculara bağlayın. Bu önemli çünkü MOSFET'lere ciddi anlamda yük biniyor. Ve havada 220 voltu transfer ettiğimiz bu güzel videomuz da bu noktada bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuz ve projemizde görüşünceye değin hoşça kalın. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.